Merhaba arkadaşlar, ikinci montajıma hoş geldiniz. İyi seyirler.
Heh, amca ne böyle niye böyle?
Ya ben Covid aşısı vurduracağım ya, ondan az bir şey korkuyorum.
Yapacak bir şey yok. Götüreyim mi seni?
Covid aşısının bir yan etkisi olur mu ki?
Sadece gözün az bulanık görür. Onu endişe yapma.
Tamam Nuri, aşı vurduralım da sağ salim. Bugünleri inşallah atlatırız. Eskiden ne güzel tokalaşıyorduk ya.
Söylüyorsun. Ben de hanımdan Kamil'e aşı vurduracağım zaten.
He he, ben de vurduracağım ya, eğer yan etkisi olur diye korkuyorum. Yoksa aşı vurdurman her yere alıyorlar. Aşı vurmadan sinema bile izlemiyoruz ya. Kültürümüz gidiyor ya.
<laughs> Doğru söylüyorsun Nuri Bey. Gerçekten aşı vurdurmak çok iyi bir fikirdi. Randevumu aldım ben de. Bu neymiş ya randevu işi?
Gerçekten sağ salim aşı vurduralım da.
Ha, amca burada park yeri yok. O yüzden ben burada dolaşayım.
Saatçi sapık, burası Covid aşısı yeri mi? Çünkü ben korkuyorum da Covid aşısından.
Evet amca, galiba Covid aşısı yeri. Burada aşı vurduruyoruz. O yüzden gerçekten çok ben de korkuyorum.
Bir şey yok. Sadece gözün bulanık görüyor diyorlar. Bana bunu söylediler.
Gözün bulanık görüyor.
Doktor bey, ben buraya Covid aşısı vurulmaya geldim. Burası mı Covid aşısı yeri?
Burası D7 odası ve Covid aşısı yaşlılar için. Bu arada kaç yaşındasınız siz?
Vallahi her gün değişiyor. Dün 76'ydım, bugün 77'ye geçtim. Doktor bir de beni muayene et.
Niye muayene edeyim amca?
Dün ağırlık yapmak istiyordum. Kafama radyo düştü. Kafa müzik çalıyordu ama. O yüzden az bir şey tedirginim.
Tamam o zaman amca sizi ben aşı vurduracağım, tamam mı? Aşı vuracaksınız. Aa, gözünüzü kapatın. Bitti.
Oh, rahatladım ben, şu aşıyı vurdurdum, artık korona diye bir tedirginliğim yok.
Ben valla benim de çabucak vurdurmam lazım.
Polis, ben polisim. Buraya aşı vurdurmaya geldiniz. Burası aşı vurdurma yeri.
Ha biz çıkacağız da buradan çıkabilir miyiz bileti verip? Gerizekalı, kemerin takılı değil.
Aa, unutmuşum lan kemeri.
Mal, yaşlı.
Gerçekten size özür dilerim.
Özür mözür yok lan. Bana para veriyorsunuz, ceza yazacağım size 1500 bin euro. Böylece akıllanın da sarhoş olmuş gibi kafanızda cıvıl cıvıl olmasın.
Ha Ayşem teyzem gel. Aşıyı vurdurdum ben. Gayet iyiyim.
Gözünüz bulanık görüyor mu peki? Çünkü gerçekten gözünüz bulanmaya çalışıyor. Çünkü yaşlılarda gözleriniz bulanıyormuş.
Nuri bak midem bulanıyor. Beni hastaneye çabuk götür. Midem bulanıyor. Çabuk çabuk midem bulanıyor.
Allah korusun. Hadi çabuk götürelim seni. Miden çok mu bulanıyor, az mı? Çok. O zaman tamam.
Doktor bey benim midem bulanıyor. Çok bulanıyor.
Çok midem bulanıyor.
Kusun! Leğen getirin çabuk!
Aa, galiba ben öleceğim. Çok midem bulanıyor.
<laughs> Aa, canıma değsin.
Aşı yüzünden oldu. Lütfen.
Vurduğum zehir aşısıydı, canıma değsin. Zehir aşısı vurdum size ben. Eğer montajı sevdiyseniz like, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu montaj bu kadardı. İyi seyirler dilerim hepinize.